Bunun devedeki farkı ne?
Hızlı seçmedi. Evet.
Ben bunu da çekelim.
Her şey var burada.
Sen olmazsan ben de dedim. Boş bir derdim var sorma. Derdim
Şuradan
Derdimin önünde durma. Kıyamet olsa dayanma.
Hani çok seviyordun, ayrılamam diyordun. Ayırsalar bizi, yaşayamam diyordun. Ayırsalar bizi, yaşayamam diyordun. Hayvan mısın, nar mısın, şeker misin, bal mısın? Sen bu güzelliklerle Yalova'yı yakarsın. Düşünme derin derin, kalbi yaralı gelin. Gelin oldum oğlan, yaş doldurdu gözlere. Bana masal anlatma, çekil git hayatımdan, çekil git hayatımdan. Kahrını silemez miyim sandın? Aburamdan adını çeker miyim? Çoktan unuttum gitti sahte gülüşlerini, yalan gülüşlerini. Çeker miyim nazını? Çeker miyim kahrını? Silemez miyim sandın? Yüreğimden adını çeker miyim nazını? Çeker miyim kahrını? Sen o yalanlarını gelenler külahıma, sen o yazanlarını gelenler külahıma.
Trabzon'dan çalayım, bak boyuna boyuna. Alışamadım gitti Yalova'nın suyuna. Sevduğum asali horon eder çalımlar. Baktı onu anası Yalova'nın malı. Baktı onu anası asarın malına. Yarım adını yazdı yanlarında çukura. Sen haydi gidelim haydi, haydi gelmiyor musun? Haydi gidelim haydi, haydi gelmiyor musun? İncelerdi bellerin yemek yemiyor musun? İncelerdi bellerin yemek yemiyor musun?
Çok mu iyi? Birazdan değerli protokolümüz de aramızda olacak efendim. Sonrasında yine dediğimiz
Ona değme, kanım yana değme değme, yanım canım cana değme.
şu halay halkasını biraz genişletebilir miyiz?
Yar yare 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 yar yare yaramı yar yare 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 yar yare. Hele sen gülenin neyini gördün, sürüden ayrılan oyunu gördün. Güleli gelin, edalı gelin, o parmağı.
Güzel festivalimizde bu arada alanımızda bulunan tüm basın mensupları için bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz bu güzel kareler için.
Bir elma buldum dalında dalında, bir elma buldum dalında.
Niye çektiler? Bilmiyorum ki. Ben de oraya gideceğim. Bir tane masa koyalım.
Sen ustalığını Yalova'da herkes protokol olduğu için.
Burada ekmek çok.
Herkes protokol Yalova'da.
Biz Anadolu'dan Karadeniz'e, Horondan Halaya Kültür ve Yöresel Renkler Festivalimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve
Milletvekillerim, sayın belediye başkanlarım, saygıdeğer protokol. Değerli misafirler, kıymetli hemşehrilerim, sevgili Yalovalılar. Bugün burada Yalova Karadenizler Federasyonu ve Yalova Anadolu Dernekler Federasyonu ile ortaklaşa düzenlediğimiz Anadolu'dan Karadeniz'e, Horondan Halaya Kültür ve Yöresel Renkler Festivali'ni açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu festival sadece bir etkinlik değil, birlikteliğin, kardeşliğin ve kültürümüzün gücünü en güzel göstergesidir. Karadeniz kendine özgü müziğiyle, horonuyla, yaylasıyla, insanın sıcaklığıyla Türkiye'nin en renkli bölgelerinden biridir. Bizler Karadenizli olarak bu güzellikleri yıllardır Yalova'ya taşıyan, bu kente renk, hareket ve kültürel zenginlik katıyoruz. Bugün burada atılan her adım, aynen her horon, oynanan her horon, çalınan her kemençe ezgisi Yalova'nın mozaiğini yeni bir değer ekliyor, oluşturuyor. Karadeniz kültürünün Yalova'da karşılık bulması aslında bu kentin kucak
Kıymetli Yalovalılar, aziz hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada bu güzel şehrin güzel insanlarıyla bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu tarif etmek gerçekten güç. Bu coşku, bu birliktelik, bu kardeşlik ruhu Yalova'mızın gücünü ve yüreklerimizin birliğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Yalova Anadolu Dernekler Federasyonu olarak biz bir hayalin peşindeyiz. Ama bu sıradan bir hayal değil. Bu Anadolu'nun dört bir yandan gelen farklı kültürlere, farklı geleneklere sahip ama aynı gönülde buluşan tüm insanlarımızı kardeşçe kucaklama hayalidir.
Bu Yalova'yı gerçek anlamda bir kardeşlik şehri yapma hayalidir. Hangi yayladan, hangi ovadan, hangi köyden ya da ilçeden gelirsek gelelim, bugün hepimiz Yalovalıyız.
Lazım, Çerkezim ve Dadaşım. Dedik ya, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Abhazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben, Anadolu'yum. Ağrı Dağı'nda güvercinim. Bitlis'te ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş ile kardeşim. Ya, Adıyaman, ben Maraş'ım, ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale eğilmez başım.
Gerek Yalova'dan ve gerek il dışından ilimize gelen kıymetli misafirlere de hoş geldiniz diyorum. Halay da bizim diyorum, zeybek de bizim, horon da bizim, kasap da bizim. Biz hep birlikte bir bütünüz, bir Türkiye'yiz. Zaten buradan baktığımda inanın Yalova'yı değil, tüm Türkiye'yi görüyorum. Biz Yalova'nın, Türkiye'nin farklı illerinden gelip Yalova'yı kendimize ikinci bir il yaptık. Hep birlikte yaşama kültürünü oluşturduk burada. Yıllardır çok güzel bir şekilde Yalova'ya katkı sunacak bir hale geldik. Bundan dolayı da bir Yalovalı olarak gerçekten sizlerle gurur duyuyorum. Her şey Yalova için diyorum. Biz birlikte daha çağdaş, daha uygar, daha yeşili bol, denizi temiz bir Yalova yaratırsak daha konforlu, daha estetik, o Yalova'da hep birlikte çok güzel bir şekilde yaşarız. Daha kirli bir Yalova yaratırsak o kirli Yalova'da hep birlikte yaşarız. Bunun için diyorum, her şey Yalova için. Bu organizasyonu gerçekleştiren kıymetli başkanlarıma ve ekiplerine de çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum hepinize. Hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür
Emniyet Müdürüm, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları ve yöneticileri, siyasi partilerimizin il başkanları ve yöneticileri, değerli misafirlerimiz, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, biraz önce konuşmacı arkadaşlarımız da söyledi, başkanlarımız da söyledi. Anadolu'dan Karadeniz'e, halaydan horona kadar uzanan bir döngünün içindeyiz. Benim anne tarafım Doğulu, Anadolu'dan. Baba tarafım Karadenizli. Tam benle ilgili bir kuruluş olmuş şu anda. Burada olmaktan, hem Karadenizli hem Anadolu'lu olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum.
Yalova bir Kayseri değil, bir Konya değil, bir Maraş değil, bir Erzurum değil. Yalova'nın nüfusunun en az bilmiyorum oranını ama %70'i 80'i bizler gibi başka illerden gelip Yalova'da ekmek parasını kazanan vatandaşlarla dolu. Onun için hepimiz ekmek paramızı nerede kazanıyorsak öncelikle Yalovalıyız. Ondan sonra da tüm hemşerilerle beraber Yalova'mız nasıl daha iyi olur, ekonomik şartları nasıl daha geliştirebiliriz, ardından da Türkiye'nin gelişmesi için, ekonomisi için nasıl katkıda bulunuruz, hep birlikte çalışıyoruz. Bu çok çok önemli. Bakın burada her siyasi partiden, görüşten arkadaşlarımız var. Erzurum'dan, Van'dan, Gümüşhane'den, Trabzon'dan, Rize'den bir sürü dostlarımız var. Ne güzel ki birlikte el ele vererek gücümüzü ortaklaşa kullanıyoruz. Bu hem Yalova'mız için hem ülkemiz için çok çok önemli. Onun için bu tür programların yapılmasında emeği geçen sivil toplum örgütlerimizin başkanlarına, yöneticilerine şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum.
Siyasi partilerimizin çok kıymetli yöneticileri, sevgili Yalovalılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Her iki federasyon başkanımızı da tebrik ediyorum. Böyle beraber bir organizasyon yapma kararı almışlar. Gerçekten bizim Yalova'da birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. Bu tabloya ihtiyacımız var. Dolayısıyla ben böyle bir kararı almış olmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten Yalova'mız Türkiye'nin bir mozaiği gibi. Ama şunu söyleyeyim, çoğu ilden de çok üstün taraflarımız var. Gerçekten hem birlik, beraberlik hem de şehrimizin güzelliği noktasında diğer örnek olabilecek noktadayız. Gerçekten bu da sizler sayesinde oluyor. Bu birliktelik, beraberlik her daim devam etsin. Bu kültürel şölenden dolayı da özellikle ben tebrik ediyorum sizleri katılımlarınızdan dolayı. Çok renkli bir tablo görüyoruz. Bayağı uzun bir zamanda burada olacaklar. Hafta sonu burada geçirecekler. İl dışından gelen misafirlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim, çekiyorum efendim. Teşekkürler efendim.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Tedbirimiz olmamız lazım.
Bir şey söyleyeyim mi? Abi biz arkaya
Geç abi sen geç arkaya geç.
Devam edelim.
Hayır hayır. Böyle beraber.
Evet. Bir de fotoğraf alayım bir saniye. Abi hep yerken.
Bir dakika ya.